Panamera dördü anlatıyoruz. Yeni Panamera dört. iki bin yirmi dörtte neler değişti? Stoplarda ne başladı biliyor musun? Stoplarda eskiden tek çizgi gelirdi. Şimdi böyle biraz daha kalın iki çizgi şeklinde geliyor. Bu benim biraz hoşuma gitti. Arabadaki o yuvarlaklığı bayağı almışlar abi. Arabada o kadar yuvarlaklık yok artık. Araba biraz daha keskin hatlara sahip olmuş. Önden daha çok belli oluyor. Hemen arkasından şöyle bir bakıyorum. Eski Panamera ile hemen hemen aynı. Yaklaşık altmış dört bin piksel arabanın farları. Altına şöyle bir led gelmiş. Led'i biraz daha dikine gel. Eski ledleri hemen gösteriyorum. Eski ledler biraz daha yataydı. Bunlar artık dikine gelmiş. Bütün bu Distronik'tir, Mistronik'tir, yol okumaları hepsi arabanın önünde. Düz Panamera ve Panamera S haricinde bütün Panameralar dört çekerdir abi. Bunlar da e-hibrit. E-hibritlerinde ve turbo S'lerde, turbolarda standart zaten hepsi dört çeker oluyor arabanın. Arabanın içini gösteriyorum. En büyük özelliği sona sakladım. Gel.
A few moments later.
Şimdi ben böyle arabanın içindeyim. Arabayı çalıştırdım. Şuradan bastım. Engine start dedim. Bu arada eskisi gibi anahtar girmiyor. Artık start stop getirmişler. Cayenne'lerde de öyleydi. B K Z video. Start stop'umuza bastık. Bu arada Porsche'lerde neden sola konur onu da söyleyeyim. Şoförün dikkati dağılmasın diye buradan ekranı gizlemişler. Ama ve lakin yolcu istediğini yapabiliyor.
Evet.
Buradan ekranı görebiliyor. Bak göremedim, bak gördüm. Görüntü gitti, görüntü geldi. Bu kadar, teşekkürler. iki bin yirmi dört Panamera'nın en büyük özelliği. Bir de arabanın hatları. Arabanın hatları çok güzel. Arabanın hatları bayıldım yani. Arabanın Alcantara direksiyonu vesaire, bunları da zaten ekstra olarak seçebiliyorsunuz. Bu arabamız sıfır. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben gidiyorum.